Selamun aleyküm abilerim. Selamun aleyküm kardeşlerim. Şimdi size bir kümes kuş getirdim. Hepsi aynı kümesin kuşu. İnşallah beğenirsiniz. Kuşların hepsi makine. Teker teker çıkartacağım. Bu dişi sabuni. Bugün bu kuşun uçtuğunu, çatıya gömülüp gömülüp gittiğini gördüm. Tabi burayı garipsedi yavruş. Atla bakayım aşağıya bir. Ulan buradan bir kanat verelim dedik sana. Senin yaptığın hareketlere bak. Kuş güzeli abiler. Bunun hazır eşi de var. Terminator. Kraliçe dişi. Kuşların üstelik karınları tok şu anda. Onun eşi nerede? Onun eşi burada. Bakın. Hayvanın kelleye bakın, kafaya bakın. Eşi de oyunlu abiler. Bakın hemen kudurdu. Hazır takım yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Bu da oyunlu arkadaşlar. 2. Kuşların güzelliğine bakın. 2. Burada yine hazır takımlardan çıkartayım size. Miski dişi arka tepe. Kırçıllı. Oyunludur oyunlu. Kuş güzeli. Tarihi eser bir kuş. Biraz önce taklasını gördüm lan bunun. Bakın. İyi oyunludur. 3. Bunun cici baş erkeğini çıkartayım buraya. Hepsi kuşların fena. Gördünüz değil mi hareketi? Yakaladım mı? Kaçırdım mı? Bunlar da yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. 4. Burada arka tepe var. Bunu çatıya bastıramıyorlarmış. Ben bildiğimi söyleyeyim size. Siz <coughs> nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Mesela bu kuşu çatıya bastıramıyorlarmış bu arka tepeyi. Erkek. Gördünüz değil mi? 5. Üstelik kuşların karınları da tok. Bakın tavanları süpürüyor maşallah. Burada bir tane daha erkeğimiz var. O da iyi oyunlu arkadaşlar. O da iyi oyunlu.
O da iyi oyunlu. Abiler 6 tane kuş. 6 tane kuş. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Hepsi aynı kümesin kuşu. Hazır içlerinde size dediğim gibi iki takım var. Bakın. Mat sabuniler Ankara kırları birbirini kovalıyor. Cici baş mavi ile de arka tepe kırçıllı dişi eş. Arka tepe mavi erkek. Bu kuşumuz da erkek. Toplamda 6 tane kuş. Bunların hepsi çok fena. <clears throat> Alın, uçurun, kaçırın. Bunların hepsi abiler sadece... Bunların hepsi sadece 1000 lira abiler. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Şimdi ben size kuşlarla alakalı, kuşların piyasasıyla alakalı bir bildiklerimi, aklımdan geçenleri söyleyeyim. Kuşlar artık pahalandı abiler. Bakın benim eski videolarıma bakın, diyordum ki ben işte 10 tane de 10 tanesi zımba gibi. 15 tane de 15 tanesi hepsi oyunlu. Şu anda kuş yok piyasada. Çünkü yem fiyatlarından sebep birçok insan kuş beslemeyi bıraktı. Şu anda kuş az. Yani iyisi de az, kötüsü de az. Bakın içeride kendisini göstermedim abi ama eline, ayağına, vücuduna, duruşuna bakın kuşun. Bak oynamamasının imkanı var mı? Hepsi oyunlu abiler. Kadroda oyunsuz kuş yok. <clears throat> Ha, ben verdiğim fiyatlar nasıl? Benim verdiğim fiyatlar inanın mezat fiyatı, pazar fiyatı. Yani ben bu kuşları mezata da götürsem bu parayı alırım. Pazara da götürsem bu parayı alırım. Şişirilmiş fiyatlar değil bizdeki fiyatlar. Abartılı fiyatlar değil. Ha, benim size olan tavsiyem ne? Bak bir tanesi orada paçalarını kanatmış. Ayağı kanamış birisinin. O kuşun ayağı kanamış bak. Ayağını kanatmış bak. Bak. Artık yani oyunsuz kuş alırsanız daha uyguna gelir. Daha ucuza gelir. Oyunlu kuşların fiyatları çok yüksek, uçuk yani. Yani bu kuşları ben zaten mezata götürsem tane başı 100 liradan açtıracağım. Diyeceğim ki işte 1000 liraya biter. Çok pahalı abiler. Şimdi oyunlu kuş çok pahalı. Videolarımı lütfen beğenin. Emek veriyoruz. Kümeslerden getiriyoruz. Bakın. Bir de mezatçılar bırakmıyor kuşları. Mezatçılar kuşları nasıl bırakmıyor? Adamlar çekilişe atıyor. Kuşa 100 lira vermiş, 150 lira vermiş, 200 lira vermiş. Çok önemli değil. Adamlar parayı veriyor. Çünkü onu karttan, tombaladan çıkartıyor. Yani mezatçılardan zaten bizlere kalmıyor kuş yani. Çünkü adamlar bunu tombaladan Bak rahat bırakmıyor ki dişi. İşte. Bu dişini, bunların yavrularını da gördüm aldığım kümeste. O kırçıllıyla cici baş mavinin yavrularını da gördüm. İkisini de.